Her uyandığım güne senin sayende yeniden başlıyorum. Seni o kadar çok seviyorum ki bu hayattaki kendi varlığımı sensiz düşünemiyorum. Sen bana verilmiş sadece bir hediye değilsin. Aynı zamanda benim yaşama sevincim, bu çıkarcı hayatta tutunma amacımsın. Bu hayatta iyi ki varsın dediğim birkaç kişi kalmış ise bunlardan en başa seni yazarım. Bütün sevgi sözcülerinin başına senin adını koyarım. Varlığını kaybetmemiş olan bütün yozlaşmışlara senin resmini gösteririm ki tekrar kendilerine gelebilsinler diye. Sen benim duygularımın en fazlasısın. Seni ölesiye seviyorum. Seni seviyorum. Bir nedeni yok aslında seni sevmemin. Sadece seni seviyorum. Benim umudum olduğun için, tam kendimden vazgeçmişken karşıma çıktığın içindir belki de. Bilmiyorum. Ama o kadar samimi, sıcak ve içten bir şekilde davrandın ki bana. İşte nedensiz seviyorum seni. Biricik sevgilim, sensiz dünyamın bana hiçbir anlam ifade etmediği yaşamımda yer aldığın, beni kendi hayatının içine dahil ettiğin için seni çok seviyorum. Beni hep sev ve hiç bırakma, olur mu sevgilim? Yarı yolda kalmış olduğumda, yerde ümitsizliğim ile beraber zaman geçiriyorken, Tanrım seni bana gönderdi. Artık o eski halimden eser kalmadı. Kaybetmiş benliğimin senin tarafından bulundu. Tekrar hayata döndürüldü. Yaptığın her şey için teşekkür ederim ve seni çok ama çok seviyorum.
Beni bu hayata iyi ki varlığımın yegane amacı seni çok sevmektir. Sevgini yaşayan kalbimin atış ritmi hayata göre değil artık. Sana göre atıyor. Seni görünce hızlanıyor. Sen yanımda yok isen duruyor. Ne mutlu seni bana bahşeden ve seni bana sevdiren Tanrı'ya. Sana olan sevgim o kadar büyük ki bir an bile seni kaybedebilirim korkusu içindeyim. Sana olan sevgim o kadar büyük ki denizdeki kum taneleri bir araya toplansa geri kalanınız nerede diye sorarım. Sana olan sevgim o kadar büyük ki bir anne bebeğine nasıl şefkatle bakıyorsa aynen öyle. Sana olan sevgim o kadar denli büyük ki bir dünyaya sığmasının mümkünatı bile yok. O yüzden ben, sadece ben seni seviyorum diyorum.